Allah'ım, bana bu acıya dayanma gücü ver. Oğlumun ikizini bulmama yardım et.
Onu annesinden babasından ayırdık. Ben onları aramadım. Allah'ım biliyorum çok büyük günah işledim. Ne olur beni affet. Ne olur affet Allah'ım.
Oğlum kimlerin elinde bilmiyorum. Onu kötülüklerden koru. Beni oğluma kavuştur Allah'ım.
Beni oğlumdan ayırma.
Allah dualarınızı kabul etsin yavrum.
İnşallah.
Allah kabul etsin.
Şeker.
Sağ ol, sağ ol.
Amin.
Allah kabul etsin.
Gel bak şuranın fotoğrafını çekelim.
Müsaade eder misiniz?
Ay.
Pardon.
Siz... Şeker?
Teşekkür ederim.
Siz de buyurmaz mısınız?
Allah kabul etsin kızım.
Biz tanışıyor muyuz?
Şeyden hatırlıyorsunuz. Bize yardım etmiştiniz sizin evin önünde. Burası yani biz bilmiyorduk evinizmiş, önünde de olay çıkarmış gibi olduk. Gidiyor zaten, sağ ol.
Yo yo yo, lütfen kalın. Yani işinizi bitirin. Hatta çocuklar, şunlara yardım edin, yükleyin. Hatırladım.
Melek, hadi kızım gidelim.
İyi günler Melek Hanım. İyi günler.
Ne oldu?
Allah kabul etsin.
Ya
Kim onlar?
Allah kabul etsin.
sağ ol, amin. Bana hanımefendi demişti ya hani.
Allah kabul etsin.
Aa, bildim, bildim. Bildim. Demek onlar da buraya gelmişler. Ha? Kim bilir ne dertleri vardır.
Kim bilir?
Ya hadi Allah hepimizin duasını kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin, amin.
Allah kabul etsin.